Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rojhat. Evet, bugün arkadaşlar, bugün Dynamike'ı 1000 kupa yapacağız. Arkadaşlar merhaba. Lan yok yok, bu Berat Ali girişi. Kendi girişini yapman lazım. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rojhat. Evet, bugün arkadaşlar, bugün Dynamike'ı 500 kupa yapacağız. Lan ne 500? Hepinize merhaba arkadaşlar. Lan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar, bugün Dynamike'ı 600 kupa yapacağız. Evet arkadaşlar, bugün hayatımda ilk defa Dynamike'ı, hatta ne Dynamike'ı ya. Evet arkadaşlar, bugün hayatımda ilk defa 600 kupa yapacağım.
Ben burada ne işe yarıyorum lan? İlk beni yaptın.
Arkadaşlar siz Gale'ın dediklerine bakmayın. Aslında ben Gale'ı 600 yapmadım.
Bari yalan söyleme lan. Bak 650'ye kadar çıkarmışsın lan beni, yalancı.
Tamam Gale, bu kadar yeter. Artık susmanın zamanı geldi. Çünkü ben bugün Dynamike'ı 600 kupa yapacağım. Arkadaşlar bugün size nasıl Dynamike 600 kupa yapılmaz onu göstereceğim. Lan yanlış oldu. Nasıl 600 kupa yapılır onu göstereceğim. Zaten videonun başında da nasıl yapılır diye gözüküyordur. Eğer ki 600 kupa yaparsam söz veriyorum arkadaşlar. Burada 3 tane kutu var ve 3'ünü de açacağım. Eğer ki Leon çıkarsa Brawl Pass çekişi yapıyorum. Fazla konuştum, nefesim kesildi. Uzatmadan oyuna geçelim bence. Evet arkadaşlar, Kolezyum haritasında oyuna girdik. Bakalım nasıl olacak. Bir önceki videoyu sizlerden 10 like istemiştim. 14 like atmışsınız. Teşekkür ederim. Ve burada 2 tane yük var. Ben şimdi burada şerefsizlik yapacağım. Evet, işte şerefsizliğin ilk kuralı arkadaşlar. Bunu da alırken öyle ağzına sıçarlar, tamam mı? Adam ol aslan. Ananı avradını. Hayır. Abi ne oldu az önce? Goko'yla YouTuber gel bakayım buraya. Goko'yla YouTuber kim lan? Evet gençler, şu anda bir YouTuber arkadaşımıza rastladık. Almayacaksın lan. Aldı ama aldı. Neyse arkadaşlar, ben şimdi zıplama taktiklerini öğreteceğim size. Nasıl iki kere zıplanır onu göstereceğim. Öncelikle bir yük almanız lazım arkadaşlar. Ondan sonra hop, ondan sonra Spike'ın size vurmasını beklemeyin. Lan hayır hayır hayır, oh! İçimizden geçti. Ananı, o neydi lan öyle? Hayır, çok kötü vuruyor. Ananı al. Hayır ya, hayır ya. Arkadaşlar ben her şeyi yanlış anlamışım galiba. Neyse gençler, -1 kaybettik. Bundan bir şey olmaz. Bugünkü videoda 10 dakika olacak. Bana özelden yazanlar olmuş. Abi videoların çok kısa ama çok eğlenceli. Eğlenceli olduğunu biliyorum ama video kısa oluyor. Benim bir suçum yok arkadaşlar. Siz de videoyu sonuna kadar izlersiniz. Ben de videoyu uzun yaparım. Görüşürüz Jesse abla. Jesse abla. Jesse abla. Jesse abla. Neyse. Hemen şu yükü de alalım. Lan ne oluyor lan? Tamam şöyle aldık. Oo, Rojhat Show yapıyor arkadaşlar.
Aldık arkadaşlar, aldık arkadaşlar. Biz burada... Hayır lan, ne yapıyorsun oğlum? Oğlum bayağı vurduk lan. İşte bu kadar arkadaşlar, işte bu kadar. Benim gibi oynamak istiyorsanız beni izleyin. Nasıl taktik ama abone kasma hilesi. Her neyse, şaka yapıyorum bu arada. Evet arkadaşlar, burada Leon var. Leon'u almaya çalışacağım ama alamayacağım. Çünkü buraya geliyor. Korkuyorum lan. Fake atıyor, gelmiş gibi yapıyor ama gelmiyor. Ben şimdi burada biraz pusacağım. Evet arkadaşlar, hapishanede girmiş gibi yarım saattir yürüyorum. Hiçbir işe de yaradığı. Lan ölmedi mi? No please no, no please no. Bakalım onu da alacak mı? Helal olsun sana, helal olsun. Şerefsiz. 6 kupa getirdi ya. Neyse arkadaşlar, yeni bir ele başlayalım. Bu arada arkadaşlar like istemeyi unutmuşum. Zaten siz atarsınız ama yine de hatırlatayım. Arkadaşlar bu videoda 10 like atarsınız, beni çok mutlu ederseniz. Ve bundan 2 gün sonra da Brawl Pass çekilişi geliyor arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra parayı buldum arkadaşlar, zengin olduk. Ama o kadar da değil yani. Böyle herkese Brawl Pass alacak kadar olmasa da zengin olduk yani, işte anlatabiliyor muyum ya? Parayı nereden bulduk diye soranlar olacak. Berberden. <laughs> Abi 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 abi. Aha vallahi dondu. Bir öldürsün, bir öldürsün. Ya öldürmediler ya. Neyse. Neyse, sıkıntı yok. 5 kupa kaybettik. Bu arada arkadaşlar buradaki görevimiz 10 dakikada olmadan 600 kupa yapmak. Bakalım kaç dakika olmuş. 6 dakika olmuş. Hemen tekrar oyuna basıyorum. Hemen tekrar oyuna basıyorum. Eğer ki 600 kupa olamazsam da kutuları açacağım bu arada. Hemen videodan çıkmanıza gerek yok. Umarım ki buraya kadar izleyen herkes yorumlarda kendini belli eder diyorum. Ve burada Colt var. Arkadaşlar Colt'u alabilir miyiz? Bok alırız. Biraz sert oldu ama aynen. Hayır lan, hayır lan. Alo polis imdat, tüm duygularım firar. Gelme, gelme, ağzına sıçarım senin, gelme. Buraya yaklaşma. Burayı terk et. Burayı terk et. Lan şarj, şarj gözükmüyor. Tamamdır, tamam. Az önce şarj işareti geldi ve hiçbir şey göremedim arkadaşlar. Bir an gözlerim karardı. Burayı ne oluyor lan? Gelme lan. Gelme. Ya burada da Crow var. Gelmeyin arkadaşlar, gelmeyin, salın beni. Tamam. Şimdi size zıplamayı öğreteceğim arkadaşlar. Öncelikle önünüze bir tane bomba koyuyorsunuz ve önüne bir tane daha koyuyorsunuz. Lan yanlış oldu. Öncelikle arkanıza bir tane bomba koyuyorsunuz. Hemen önünüze koyuyorsunuz. İşte bu kadar, hayatımda ilk defa zıpladım arkadaşlar. Hayatımda ilk defa zıpladım. Yemin ederim yanlışlıkla zıpladım arkadaşlar. Yemin ederim yanlışlıkla zıpladım. Tekrar deniyoruz.
Bak olmuyor. Allah çarpsın yanlışlıkla zıpladım. Yanlışlıkla zıplamamın şerefine 11 like istiyorum arkadaşlar. 11 like atarsınız herhalde. Neyse arkadaşlar, son 5 kişi kalmış. Biz de oyuna girelim mi diyecektim ki yanda ateş etme sesleri geliyor. Ve burada bir Shelly var. Ağzımıza sıçabilir her an. Hayır, hayır. Lan hayır, hayır, hayır. Sal beni. Tamam, dondu. Al onu, Allah'ını seviyorsan adamsın, adamın dibisin. Ama ben kupa kaybettim. <laughs> Bu arada video 12 dakika olacak arkadaşlar. Edit falan yapacağım için 10 dakikaya düşürürüm ben zaten onu. Şu an kaç dakika olmuş? 8 dakika olmuş. Güzel, güzel, güzel devam ediyoruz. Buraya kadar izleyenler kendilerini yorumlarda belli etsin. Gençler bu videoluk bu kadardı. Part 2'si yarın sabah saatlerinde yayında olacak. Umarım bu bölümü beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakıp like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.